E, maç bitimi taraftarın yanına gidip Mert, e, tabii ki e, Bolu'da yaşanan olaylardan dolayı e, maalesef acı kayıplarımızdan dolayı da sevinç gösterisinde bulunmayacaklarını söylemişti.
Evet, maalesef. Ve Beşiktaşlı futbolcuların hepsini tebrik ediyorum, takdir ediyorum. Ee, ülkede dün Cumhurbaşkanımız yaş, yas ilan etti. Ve bugün atılan gollerin hiçbirinde de yani öyle bir dozajı arttıracak bir sevinç yaşamadı. Duruş budur. Tebrik ediyorum bütün Beşiktaş futbolcuları. Yani bir de şu var sevgili e, Ömer. Norveç medyası yani pür dikkat Beşiktaş takip ediyor. Bakıyorum V G rüya gibi bir başlangıç. Yani Dag Barlet diye bir e, şey, çılgın atmosfer. Yani sonra e, tabii tabii tabii.
Tabii Solskjaer'in ilk maçında gözler çok doğal olarak buralarda olacak.
E, son Beşiktaş'ın Atletico karşı yaptığı güç gösterisi rüya gibi bir başlangıç. Solskjaer biliyorsun ama yani Norveç basını pür dikkat de, e, takip ediyor. Yani bunlar önemli şeyler sonuçta.
E, İngiltere basınında da mutlaka bir şeyler çıkar, ona da bakarız.
Şimdi çıkacak, çıkacak aynen çıktığı zaman da onları da değerlendiririz.
Yani Avrupa'da bugünün e, konusu olur.
Yani bugün güzel maç oldu. Beşiktaş taraftarı az önce söylediğimiz gibi at, at, e, hak etti bunu. Ya Rafa Silva izlemek keyif veriyor ya. Bir şey söyleyeyim mi sana? Yani bazı oyuncular hep derim ya, hayal kurdur, hayalleri, hayal kırıklığı yaratır. Hayal kurduruyor, hayalleri de gerçekleştiriyor. Ya onunla oynamak büyük şans. Bak ya hem rakip olarak hem yan yana oynamak büyük bir şans. Bugün gerçekten bugün sahada yani müthiş işler yaptı. Ki yapması gereken potansiyelli bir oyuncu. Beşiktaş'a bu tarz futbolcular yakışıyor sevgili Ömer. Alacaksan gideceğim bu tarz oyuncular alacaksın. Hem sahada icraat yapacak, hem oynatacak, hem oynayacak, hem de mücadele karakter koyacak. Alacaksan bu tarz oyuncu alacaksın.
Başkan Serdal e, Adalı'nın bir açıklaması var kendi sosyal medya hesabından. Ülkemizin, milletimizin büyük acı yaşadığı böyle bir zamanda insanlarımızın yüzünü biraz olsun güldürebildiğimiz, ülkemizi layıkıyla temsil edip Beşiktaş tarihine unutulmaz bir galibiyet daha eklediğimiz için çok mutluyuz. Beşiktaş kariyerine çok iyi bir başlangıç yapan teknik direktörümüz Ole Gunnar Solskjaer'e bu görkemli galibiyetle evine hoş geldin diyorum. Birlikte birlik olduğumuz bu sahayı kimlere dar edebileceğimizi bugün bir kez daha gösteren, bu galibiyette en az saha içindeki sporcularımız kadar katkısı olan, bugün bize efsane İnönü atmosferini yaşatan büyük Beşiktaş taraftarına çok teşekkür ediyorum. Biz Beşiktaş'ın böyle günleri, böyle zaferleri yaşaması için buradayız. Birlikte daha nice zaferlere imza atacağız. Beşiktaş'ımızın layık olduğu bu başarıları, bu mutlulukları hep birlikte yaşayacağız. En büyük Beşiktaş mesajıyla da e, cümlelerini sonlandırmış Serdal Adalı.
Çok güzel bir açıklama. Çok güzel bir açıklama. Şimdi biz maçlardan önce oynayacağımız maçla ilgili başkanlar, yöneticiler prim açıklar. Bunu oynayan, futbol oynayan bütün arkadaşlar bilir. Ve soyunma odasına gelmesini bekleriz başkanın. Yani şimdi geldiği zaman da sıra sende başkan, sıra sende. Diyelim üç ise beşe çıkartmaya çalışırız. Şimdi taraftar da ne bekliyor biliyor musun? Sıra sende başkan, sıra sende. Ne anlamda? Transferler anlamında.
Zaman kazandı bu galibiyetle başkan. Ama artık başkan da söylemişti. O zaman demişti iki tane sponsor anlaşmasıyla yapacağımız transferler artı bir tane de kulübün yapacağı transfer, üç transfer. Yavaş yavaş da bunların gerçekleşmesi gerekiyor eksik bölgede. Yani bu havayı almışken transferlerle beraber daha da iyi olur bence diye düşünüyorum.
Şimdi işte onu diyoruz ya, yönetimin zamana ihtiyacı var. Mesela Okan Hoca diyor hemen transfer yapması lazım. Yok, ilk önce doğru transfer yapsın ya.
İşte onu diyorum hocam.
Transfer değil, doğru transfer hocam. Bak transfer, her türlü transfer yapabilirsin.
Yapılır tabii.
Ama başkan şunu söyledi. Hazır dedi oyuncularımız hocam.
Ya hazır hocaya da bekledik doğruyu bulmak için. Bakıyorsun bugün gelinen noktada hoca biraz, çünkü görüşüldü, beklendi, beklendi. Gizli yürütülmesi lazım gereken şey. Doğru, bugün geldiği noktada bugün itibariyle doğru hoca. Niye? Bir anda enerjiyi yukarı doğru çeken bir hoca geldi. Şimdi transfer değil mi? Transferi de doğru yapmak lazım. İşte bu, bu tarz genç oyuncu bulman lazım. Artık senin para satacak durumun yok. Dört tane yapacağına iki tane yap. Ama doğru genç, genç takıma katkı sağlayacak oyuncuları bulmak önemli.
Bilbao'nun teknik direktörü Ernesto Valverde'nin açıklaması gelmiş. Beşiktaş bugün oldukça iyiydi. İlk yarıda skoru eşitledik ama Beşiktaş ikinci yarıya forvetleriyle iyi başladı. Bizim için çok zor oldu ve daha sonra oyunu lehimize çeviremedik. Valverde bugün Avrupa Ligi'ndeki ilk mağlubiyetini Beşiktaş'tan aldı.
Şimdi
Yani başkan bir de güzel bir şey söylüyor. Yani gülümsemek, tabii ki bu ortamda gülümsemek çok zor. Yani tebessüm ettik Allah'tan.
Kolay değil.
Yani bir tebessüm oldu ama gülümsemek bu ortamda kolay değil.
tabii tabii kolay değil.
Yani akla geldiği zaman yetmiş altı yetmiş dokuz tane canımız gitti yani.
Şimdi transfer konusunda hocam dedi ya doğru transfer. Almak için almayacaksın. Çalışmaları yapacaksın. Zaten başkan da dedi yaptık çalışmaları ki ona göre dedi iki tane de hazır oyuncu var dedi. Görüştüğümüz, anlaştığımız. Yani genç oyuncu tamam. Genç, bu, e, ben hep söylerim. Büyük takım geliştiren takım değil. Büyük takım hedefe giden oyuncularla hedefe gidebileceğin bir takım. İşte Beşiktaş takımında da hedefe gidebileceğin, seni oraya taşıyabilecek genç oyuncu da bulursan tabii ki de çok büyük bir avantaj yakalarsın. Ama o genç oyuncu, potansiyelli oyuncuları kolay kolay bulamıyorsun. Avrupa'daki bütün major liglerdeki takımlar bu oyunculara direkt gidiyor, sark, yani sarkıyor, alıyor, götürüyor. Elin, senin elinden bir şekilde toparlıyor. Ha, burada hocanın portföyü, e, başkanın ve yönetimin oradaki çalışmaları olması gereken e, hamlelerin yapılması gerekiyor. Şimdi taraftar istiyor. Niye istiyor? Yıllardır bakıyor şimdi. Bir taraftan Fenerbahçe bugün iki tane baba oyuncu indirdi. E, Talisca geliyor. Galatasaray'ın kadro kalitesi. Yani ben hiç ben hep şunu şunu söylerim. Küçülerek büyüyemezsin. Büyüyerek küçül, büyürsün. Yani şampiyon olursun. Şampiyonlar Ligi'nde çıktığın arenada o oyuncularını daha vitrine çıkartmış olursun ve oyuncuların değerini değer katarsın. Bu hamlelerin muhakkak yapılması gerekiyor.
Ciro Immobile'nin açıklamaları gelmiş. Bolu'daki yangında ailelerini kaybedenler için çok üzgünüm. Takım olarak çok sevinmemeye, abartmamaya çalıştık. Önemli bir maç oynadık. Zorlu ve sert bir rakipti. İyi bir maç oynadık. Bu galibiyet bizim için gruplarda ilerleme fırsatı olacaktır diyor. Gruplar bir alışkanlık tabii ki. E, lig aşaması için önemli bir galibiyet aldı Beşiktaş.
Lig aşaması.
E, Ciro Immobile'nin açıklamaları bu şekilde. E, Svensson'un da e, yine ek bir açıklaması gelmiş. Onu da kendi önümden okuyayım. Çünkü çok eğleniyorum ben. Hani Svensson'un açıklamalarında çok keyifli geçiyor. E, çok açık bir şekilde samimi içten konuşan bir oyuncu.
Samimi içten. Evet.
Kendi performansımla ilgili çok konuşmak istemiyorum. Bilbao'nun çok iyi bir oyuncusu olduğunu biliyordum. Onu durdurursak kazanabileceğimizi biliyordum. İlk dakikadan itibaren bu agresifliği gösterdik. Herkes bana yardım etti. Takım olarak hep birlikte çalıştık, savaştık diyor e, Svensson. Tabii ki burada Nico Williams'ı söylüyor.
Evet.
Beşiktaş iyi durdurdu Nico'yu.
Nico İstanbul'da pek işlemiyor ya. Fenerbahçe maçında da yirmi beşinci dakika sakatlandı ya, çıktı yani oyuna doğru düzgün başlayamadı.
Fenerbahçe maçında da evet.
Bugün de e, hakikaten etkisizdi. Yani oyuna başladı, top ayağına geldiği zaman tehlikeli ama alanı bulamadı, fırsat da vermedi. Svensson da iyi kesti. Zaten ilk yarının sonlarına doğru solu bıraktı, sağa doğru geçti. Yani bugün etkisizdi.
Kanat değiştirdi, evet.
Evet.
Ya o tür oyuncuları tutmak kolay değil abi. Hareketli oyuncu yani. Sadece dikin oynamıyor. Adam da sıkıntı koşu da yapıyor.
Tuttu da demiyorum ya, bu, bu oyuncuları bir maç üzerinden adam İspanya şampiyon olurken Yamal'la bu ikisi genç, ikisi de uçtu yani.
Yok yok bugün Svensson. Evet uçtu.
Hangi kanattan neresi gittikleri belli değildi. Onun için bugün onu durdurmak önemliydi.
Bir tarafı kapatmaya çalışan oradan geliyor. Orayı kapatmaya çalışan oradan geliyor.
Tabii tabii.
Yani bugün Svensson adım attırmadı.
Ya esasında şöyle bakmak lazım bizim açımızdan. Ee, Salı'yla çarşamba günleri normalde Avrupa'da Şampiyonlar Ligi günü.
Hı hı.
Evet.
Dün Galatasaray maçı vardı. Bence o da çok ses getirdi. Galatasaray maçıyla beraber dün Benfica Barcelona maçı ses getiren maçlardı. Bugüne, bugüne de güne Beşiktaş'la başladık.
Bugün de bravo.
Beşiktaş hakikaten bugün ses getirdi. Avrupa'da bence çok da yer bulacak. Yeni hocasıyla aldığı Bilbao, namağlup Bilbao'ya karşı aldığı sonuçta oynadığı oyunda ses getirecektir.
Bravo.
Şampiyonlar Ligi maçlarında ne olacak onu bekleyecek.
İşte ne yapacağım biliyor musun? Bravo hocam. İşte ne yapacağım biliyor musun? O rüzgarı arkana alacaksın şimdi. Sevgili başkan. Hocayı getirdin. İyi bir galibiyet. İki tane de doğru hamle yaparsan böyle bir tane de baba oyuncu sana problem çözecek. Aldığın zaman bak bakayım nasıl gidiyor. İşte bu gazı bu havayı alacaksın arkana. Tam zamanı şu anda. Ha, bugün yarın öbürsü gün demiyorum. En azından Antalya maçı veyahut da Antalya maçından sonraki maça bu hamleler yapılması gerekiyor. Beşiktaş takımında o formayı giyen futbolcu beni hedefe taşıyacak abicim. Ben onu hedefe taşımayacağım. O beni hedefe taşıyacak. Ha, genç oyuncu bulabiliyorsan az önce söylediğim gibi Grünberg gibi işte sol, o Young Boys'un sol beki bilmem ne bu tarz oyuncuları bulursan al hemen getir. Onlar seni hem hedefe taşır hem sen onları hedefe taşırsın. Ki bu çalışmaları yaptılar, yapacaklarını düşünüyorum da. Bu sponsorlar, başkan dedi ya o iki tane sponsor var dedi, bize iki tane oyuncu alacak. Bir an önce devreye girin sponsorlar hadi yani Beşiktaş taraftarı bekliyor, istiyor. Yani burada başkanı da zor durumda bırakmayın, takımı da zor durumda bırakmasınlar. Bu hamleler yapılması lazım sevgili Ömer.
Evet, galibiyetten sonra taraftar bekler tabii ki.
Abi bekler tabii ki de Ömer. Şimdi takım Ee, iyi bir galibiyet almış. Kolay mı abi Atletico Bilbao dört tane atmışsın ya?
Kolay değil. İşte bu sezon otuzuncu maçında ilk defa böyle bir şey yaşıyor Bilbao.
dört bak bak şimdi insanlar insanlar şimdi maçı izlemeyen arkadaşlar için şunu söyleyeyim.
Tabii ki kolay değil.
Maç sekiz bir biterdi ha. yedi bir o da attıkları gol yarım pozisyon. Karambol marambol. Net pozisyonu yok yani. Bir tane işte o sonradan gelen o Williams kardeşinin biri sonradan abisi bir dışıyla bir pas verdi ceza sahası içerisinde şeye. E, Gro, neydi o adamın ismi? Guretse'ye var ya forvet oyunu.
Guruzeta.
Guruzete. O bir pozisyon var. Pozisyonu yok bugün.
Evet evet.
Ama işte bak hocam ben şunu anlamıyorum. Ya bunu yapabiliyorsunuz. Yaptığınız birçok maçta Samsunspor'un ikinci yarısı, Fenerbahçe maçı, Galatasaray maçında orada deplasmanda doğru oyun oynadın. İçeride UEFA şey Süper Kupa'da, ligde beş altı maçlık serüven. Yani niye bunun devamlılığı yok?